Arkadaşlar bugün park vlog çekeceğiz. Hadi gelin. Şuradan geçmeyelim, gel Okan. Şurada bir tane bir arkadaşlar parkta ıssız. Arkadaşlar parkta ıssız. Yer bulduk şu an, maç oynayalım. Arkadaşlar yoluna bakın yani. Bu ıssız yere gittik. Saatler saatleri on dokuz gösteriyor. Burada ateş çıkabilir. Bakalım ıssız yere. Şöyle kenara çıkalım yani. Arı, arı kaç kaç arı.
Bir şey olmaz.
Sessiz ol. Gelin geçelim. Şu an biz nereye gidiyoruz?
Şu anda bir tane yılan deliği var. Ben öyle biliyorum. O yılan deliğine götüreceğim sizi.
Bakalım hayırlı
Burada yangın, şu arkada yangın olmuş diye haberleri çıktı.
oraya
Öyle biliyorum.
yine göstereceğiz.
Arkadaşlar yol biraz uzundu. Geldik. Bak böyle taşlar var arkadaşlar. Şimdi yol ikiye ayrılıyor. Bir düz gidecek, bir de yan gideceğiz. Bir yan, yandan gideceğiz.
Biz şuradan gideceğiz.
Arkadaşlar bu arada bir bilgi. Bu gitten yani şurada taşın orada yılan deliği var ama yol kapanmış.
Evet.
O yüzden yılan deliğine gitmeyeceğiz. Bunun arkasında taşlık var, oraya gideceğiz arkadaşlar. Bekleyin, taşlığa gidince kaydı başlatacağım. Arkadaşlar taşlığa giderken böyle bir şey gördük.
Duramıyor. Bunu yorumlara yazın, bu ne?
Ya tıra benziyor da böyle hiç tırı görmedim hayatımda arkasını. Arkadaşlar geldik sayılır, geldik hatta.
Arkadaşlar şu tırın üstteki
Böyle bir yol yapmışlar. Kanalizasyon var. Şu arkalarda bir yer yanmıştı. Öyle duydum.
Şimdi bak geçmiyor.
Buralarda eskiden biz şey yaptık. Torpil patlatmıştık. Ya böyle işte de o ne lan? Buralar ne olmuş arkadaşlar? Neyse normaldir. Arkadaş koş koş koş, orada delik gördüm. Vallahi delik gördüm. Arkadaşlar deliğe bakın. Bu ne deliği olabilir sence? Burayı kim kazmış hem?
Dur lan. Şimdi yapayım mı? <laughs> Aga videoyu dondur. Şişim geldi.
Arkadaşlar geldiğimiz yer böyle ata yolun bir yeri. Yunus Eymen de işiyor burada. Bak yukarıda şeyler var. Ee, arkadaşlar geri gidiyoruz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenin ve abone olun. Bay bay.